Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sütlaç tarifi paylaşmak istiyorum. Ee, pirinci asla çiğ kalmayan ve aynı zamanda çok güzel akışkan kıvamıyla lapa olmayan güzel bir sütlaç tarifi. Yıllardır yapıyorum. Umarım sizlerin de işine yarar ve faydalı bir paylaşım olur. Kanalıma abone olursanız ve desteklerseniz çok mutlu olurum diyerek tarife başlıyorum. Tarifimiz için yarım su bardağı pirinç kullanacağız. Pirinci güzelce yıkadıktan sonra tencerenin içine alalım ve iki su bardağı soğuk su ekleyerek kaynamaya bırakalım. Kaynarken taşma yapmaması için kapağını örtmemenizi tavsiye ederim ve e, suyunu çektikten sonra altına yakmamanız için kontrol etmenizi öneririm. Pirinçler bu şekilde iyice suyunu çektikten sonra üzerine beş su bardağı süt ekleyelim. Yine soğuk süt kullanıyoruz. beş su bardağı bir litre süte tekabül ediyor. iki yüz milimlik klasik bardaklardan kullanıyorum. Şöyle bir karıştıralım ve kaynamaya bırakalım. O kaynarken biz de içerisine bağlamak için iki yemek kaşığı nişasta ve yarım su bardağı süt kullanarak nişastayı açalım. Şekerini en son aşamada ilave edeceğiz. Şimdi eklemiyoruz. Nişastayı güzelce açtıktan sonra kaynamakta olan sütlacımızın içerisine yavaş yavaş ekleyelim ve karıştıralım topaklanmaması için. Kaynamaya başladı. Hemen iki dakika sonra e, bu e, nişastalı karışımı ekledim. iki üç dakikada bu şekilde kaynattıktan sonra e, üzerine şekerini ekleyeceğiz. İçerisine bir çay bardağı şeker ekliyorum. Şekeri e, yüz elli milimlik çay bardaklarından kullanarak ekledim. Biraz daha tatlı seviyorsanız bir su bardağı iki yüz milimliklerden yine klasik su bardaklarından kullanarak ekleyebilirsiniz. Şekerini ekledikten sonra çok çok fazla kaynatmayacağız. beş dakika kaynatıp altını kapatalım ve ısıya dayanıklı fırın kaplarına eşit miktarlarda paylaştıralım. Kıvamı çok güzel oldu, tam istediğimiz gibi. Fırın tepsisine almış olduğum fırın kaplarını şimdi eşit miktarlarda paylaştıracağım. Toplamda sekiz tane fırın kabına e, yeterli oldu. Güzelce karıştırıyorum. Pirinçler bir yerlerde toplanmasın. Her tarafına eşit dağılsın. E, kaplarımızda da eşit miktarda ve oranda olsun diye.
Kaseleri fırın tepsisine aldığımız için şimdi fırın tepsisinin içerisine e, su ilavesi yapacağız. Yanmaması için. E, kaselerin bir parmak hizasına gelene kadar su ekleyin. Normal yine soğuk su kullanıyoruz. Fırının üst rafında üzerleri kızarana kadar iki yüz derecede pişirdim. Ve bu şekilde sütlaçlarımız oldu. E, fırının her tarafı aynı oranda pişirmediği için iki tanesi birazcık az kızarmış ama diğerleri gayet güzel, istediğim şekilde kızardı. Çok lezzetli bir sütlaç tarifi, kesinlikle öneririm sizlere. Yiyenlerden tam not alıyor. E, ve senelerdir yapıyorum. Eminim sizler de püf noktalarına dikkat, dikkat ederseniz sizin de sütlacınız bu şekilde olacaktır. Denemek isterseniz deneyenlere şimdiden kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evinizden sağlık, huzur, mutluluk eksik olmasın.